Haritanın simetrik tarafındasın. Koridorların yerleri değişti. Wild Rift'e hoş geldin.
Boş yer kalmamış bakıyor. Harika. Arenayı Ugait pisliklerinden arındırma vakti.
Minyonlar harekete geçti.
İçimde iki farklı ruh gücü çatışıyor. Hararetleri beni güçlendiriyor. Ama acı da çektiriyor. Bir dövüşe asla hayır demem. Arındır ve yok et. Ugait'i yok etme planımın ilk adımı ruhlar turnuvasını kazanmak. Arın! Bitirelim şu işi. Kalabalığı memnun etmek mi? Turnuvayı kazanmak mı? Bunlar intikam peşinde koşan biri için bir şey ifade etmiyor. Atış yapıldı. Işığı tat. Son ana kadar varımla yoğumla savaşacağım. Döndür ve yok et. Işık atışı. Daha yapacak çok işim.
İlk kan döküldü.
Ruh gücünün peşinde koşarken hayatı sönen çok kişi var. Koç gibi. Kendilerini önemli zannediyorlar. Ruhlarını paramparça ettiğimde böyle sırıtamayacaklar.
Ruhunun yanışını hisset. İki kat ruh gücü. Sena'nın geri dönmesini beklemiyorum. Tek istediğim öteki diyarda ona düzgün bir veda edebilmek.
Rakip katledildi. Rakip, rakip şampiyondan uzaklaş.
Dövüşçüler turnuvada kuduz olmuş gibi kendilerini kaybediyor. Sanki birer kuklalar. Sena için. Arın iki kat ruh gücü. Yanacaksın. Ruh gücüm arenayı kasıp kavuracak.
Hele bir dur. Cehennemden döndüm.
Her ruh için bir rakip. Kaçsan da saklanamaz. Işık atışı.
Geri çekil. Rakip şampiyondan uzaklaş.
Ugait'e çalışan pislikler de hesap verecek. Kaçsan da saklanamaz. Ruh gücüm arenayı kasıp kavuracak. Işığı tat.
Geri çekil.
Kaçsan da saklanamaz.
Geliyorum. Rakip şampiyondan uzaklaş.
Koç gibi bu.
Dövüşçüler turnuvada kuduz olmuş gibi kendilerini kaybediyor. Sanki birer kuklalar. Kaçsan da saklanamaz. Her ruh için bir.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
İki kat ruh gücü. Ugait'i yok etme planımın ilk adımı ruhlar turnuvasını kazanmak.
Orta kule saldırı altında. Seriye bağladı.
Yanacaksın. Atış yapıldı.
Bir rakibi katlettin.
Beni almaya gelmiş. Yine.
Arındır ve yok et. Kendilerini önemli zannediyorlar.
Bu şampiyona saldır.
Ruhlarını paramparça ettiğimde böyle sırıtmayacaklar.
Orta kule saldırı altında. Rakip görünmüyor.
İntikam ateşim buradan dönmeyecek. Ruh gücüm şöyle böyle diyorlar. Ama bu ıvır zıvırlara yatırım yapmadan arenaya çıkan yok.
Üst kule saldırı altında.
Heh, Ugait'e çalışan pislikler de hesap verecek.
Arın. Biraz hareketlen. Ruh gücünün peşinde koşarken hayatı sönen çok kişi.
Rakip katledildi.
Kaybettiklerim için. Son ana kadar varımla yoğumla savaşacağım. Ya kavrulmuş.
Aman vermiyor.
Sen de saklanamazsın.
Bir rakibi katlettin. Durdurulamıyor.
Dur bakalım. Işıl tat. Yanacaksın. İpte kavrulmuş.
Seriye bağladın. İlk kule yerle bir oldu.
Ruhunun yanışını hisset. İki kat ruh gücü.
Büyülü grup ve okyanus ejderi ortaya çıktı.
Alazalaz yanan bir ruhun arada dinlenmesi gerekir. Sena'nın geri dönmesini beklemiyor. Tek istediğim öteki diyarda ona düzgün bir veda edebilmek.
Takımın büyülü grubu katletti. Başla. Ejdere saldır. Büyülü grup orta koridorda çağrıldı.
Kendilerini önemli zannediyor. Ruhlarını paramparça ettiğimde böyle sırıtamayacaklar. Arındır ve yok et. Eğlence bitti.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bir dövüşe asla hayır demem.
Seriye bağladı.
Heh, ipte kavrulmuş.
Ejdere saldır.
İki kat ruh gücü. Kalabalığın elini öpmek, turnuvayı kazanmak. Bunlar intikam peşinde koşan biri için bir şey ifade etmiyor.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Ezip geçiyor. Ejder'e saldır.
Arındır ve yok et.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Dövüşçüler turnuvada kuduz olmuş gibi kendilerini kaybetti.
Takımın ejderi katletti.
Sanki birer kukla. Ruh gücüm şöyle böyle diyorlar.
Başla.
Ama bu ıvır zıvırlara yatırım yapmadan arenaya çıkan yok. Ugait'e çalışan pislikler de hesap verecek. Sena'nın geri dönmesini beklemiyor. Tek istediğim öteki diyarda ona düzgün bir veda edebilmek.
Buraya kadar.
Her ruh için bir mermi.
Büyünün tadı nasıl?
İçimde iki farklı ruh gücü çatışıyor. Hararetleri beni güçlendiriyor. Ama acı da çektiriyor.
Geri çekil.
Kaçsan da saklanamaz. Ne kavrulmuş.
Aman vermiyorsun.
Öcünü almaya gel. Bekliyorum. Işık atışı.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Mükemmel.
Alaz alaz yanan bir ruhun arada dinlenmesi gerek.
Durdurulamıyorsun.
Parçalanmış canavarla birlikte sen de düş. Ruh gücünün peşinde koşarken hayatı sönen çok kişi var. Atış yapıldı. Kaçsan da saklanamaz. Ugait'i yok etme planımın ilk adımı ruhlar dünyasını kazanmak. Konuşma sırası silahlarda. İpte kavrulmuş. Sena'nın geri dönmesini beklemiyor. Tek istediği öteki diyarda ona düzgün bir veda edelim. İki kat ruh gücü. Sena için. İpte kavrulmuş. İki kat ruh gücü. Ruh gücüm arenayı kasıp kavuracak.
Geliyorum. Rakip katledildi. Mükemmel. Aman vermiyor. Durdurulamıyor. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ugait'e çalışan pislikler de hesap verecek. Ruh gücünün peşinde koşarken hayatı sönen çok kişi var.
Geliyorum.
Biraz hareketlen. İpte kavrulmuş. Heh, iki kat ruh gücü.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Yakında onu tekrar...
Son nefesini verdin. Ezip geçiyor.
Geliyorum.
Kendilerini önemli zannediyorlar. Ruhlarını paramparça ettiğimde böyle sırıtamayacaklar. Durdur bakalım. İpte kavrulmuş. İçimde iki farklı ruh gücü çalışıyor. Hararetleri beni güçlendiriyor. Ama acı da çektiriyor. Sena için.
Takımın ejderi katletti. Rakip katledildi.
Arındır ve yok et. İki kat ruh gücü. Işıl
Bir rakibi katlettin. Rakip seriye bağladı. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Mükemmel. Mükemmel.